Evet, yani Türkiye'deki e, kurumlar arasındaki işbirliği ve kurumların birlikte hareket ediyor olması gerçekten çok önemli. Yani istihbaratla Genelkurmay'ın bir eşgüdüm halinde e, istihbaratın üzerine düştüğü görevleri yapması, hatta sahaya da katkı vermesi, aynı zamanda aynı şekilde Genelkurmay'ın bu anlık gelen e, istihbaratlar çerçevesinde harekete geçmesi, gerek havadan gerek karadan harekete geçmesi kurumlar arasındaki eşgüdümün ve koordinasyonun önemini bizlere açıkça gösteriyor. E, ikincisi de Türkiye'nin e, bu operasyonda kullandığı silahlarda e, silahların büyük ölçüde yerli ve milli olması, yani dışarıya karşı bağımlılığını azaltmış olması oldukça e, önemli. Çünkü ürettiğiniz bir silahın e, sürekli bir şekilde kullanılması, o silahın geliştirilmesi, güncellenmesiyle ilgili önem, e, önem açısından önemli bir konu. E, ve yine üçüncüsü de alınan istihbaratlara karşı anında harekete geçebilme kabiliyeti. Yani düşünün, diyelim ki doksanlı yıllarda veyahut da iki binli yılların başında elde edilen bir istihbarata karşı askeri unsurların harekete geçmesi veyahut da F on altıların harekete geçmesi arasında belirli bir zaman geçmek durumundaydı.
Evet. Evet.
Fakat şu anda İHA'ların tespit ettiği hedefler, tehditler anında vurulabiliyor. İHA'lar tarafından vurulabiliyor veyahut da havadaki unsurlar veyahut da e, karadaki komandoların e, alan hakimiyeti dolayısıyla anında müdahale edilebiliyor.
Evet.
Durum böyle olunca tehditlere karşı harekete geçebilme, yani zamanında harekete geçebilme ve e, terör unsurlarının kaçmasına imkan vermeden harekete geçmek bu Pençe bir harekatı, Pençe iki harekatının başarısı açısından oldukça e, önem taşıdığını e, düşünüyorum. Aynı şekilde e, terör örgütünün izole edilmesi, hem uluslararası aktörler nezdinde e, mahkum edilmesi, izole edilmesi, dış yardımının kesilmesi, hem de barındığı bölgelerdeki halk nezdinde e, izole edilmesi oldukça önemli ve e, bu başarının etkinliğini artıran faktörler olarak ön plana çıkıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.